Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Ben ekranlardan tanıdığınız Esat Başaran. Ee, evet, bir süre İstanbul'da uzun bir süre e, televizyon dünyasının içinde bulundum ve sürekli bir uzman olarak, doktor olarak e, televizyonlarda konuk oluyordum. Hatırlarsınız az çok. O zaman çok kiloluydum tabii. Şu anda Bergama'ya yerleştim ve İlha, e, İşbilen e, Prefabrik Yapı şirketine, Engin Bey'e e, bir prefabrik yapı yapmasını söyledim. Tabii Engin Bey'in yaptığı prefabrik yapılar normalde farklı ama ben e, çok daha absürt bir şey, biraz malikane tarzı bir şey yaptırmak istedim. Sağ olsun beni kırmadı ve yaptırdı. E, şöyle göstereyim. Gerçekten çok şaşıracaksınız. Şu şekilde malikane büyüklüğünde ve malikane kalitesinde bir yapı yaptı. Havuzuyla. Daha ufak tefek inşaatımızda süreçlerimiz var ama e, Engin Bey bu işi bu şekilde bitirdi. Evet, bayağı büyük oldu. üç yüz altmış altı metrekare tabana oturan bir yapı oldu. Evet, böyle doğayla bütünleşmek için şu şekilde yaptım. Bir çiftlik tarzı bir şey kurdum kendime. Sera gibi kendi alanımı kendim yetiştiriyorum. Evet, yapımız da bu. Hakikaten e, bu yaptığı herhalde ender yapılardan bir tanesidir. Tam bilemiyorum ama ender yapılardan bir tanesidir. E, tek kat üzerine oturuyor. E, tavan yüksekliği sekiz metre, diğer yerleri altı metre falan. E, şuradan giriliyor normalde. Ben şimdi balkondan gireceğim. Size göstermek adına. Evet. Ben İşbilen Yapı'ya gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Şu şekilde mutfağımız, e, odalarımız farklı farklı. Kütüphane var. Kütüphanenin içinden geçiliyor odalara. Normalde kitaplık şekilde kullanılıyor. Bakın şu şekilde. Kapandığında hiçbir şekilde anlayamıyorsunuz. Burası benim çocuğumun odası ve e, içerisinde ebeveyn tuvaleti falan da var. Şu şekilde. Ebeveyn banyo tuvaletli. Gerçekten mükemmel bir yapı oldu. Ee, ben de en dikkat çeken şey, herkes nasıl yaptı bu? Bakın şu şekilde bakın. Tavan yüksekliği vesairesi kitapların içinden geçiliyor. Böyle bir tavan yüksekliği var. Mutfağım arkada. Fakat en önemli e, özelliklerinden bir tanesi, ben dedim ki e, Engin Bey sen dünyanın en dürüst adamısın dedim. Neden? Çünkü ben daha önce prefabrik yapılar yaptırdım. Yaptırdığımda mesela bu e, tamamen bir kontraplak. Yani ne deniyor buna? Alçıpen. Alçıpeni Engin normalde bir, bir iki tane yapılır. Engin her yere, bakın bu duvarlara, tavanlara ve yükseklik üç yüz altmış altı metrekareden bahsediyorum. Her yere şu şekilde yaptı. Bunları ikili ikili döşedi. Yani mesela iki burada, iki de burada şey var. Kontraplak var. Bu gerçekten efsane bir şeydi. Her tarafı öyle ikili ikili döşedi. Burası benim e, giyinme odam.
Banyo tuvaleti ve yatak odası. Bakın her şeyi ikili şekilde döşedi. Ben çok ona şaşırdım. Yani gerek var mıydı dedim. Gerek yok, bazıları, yani çoğu insan yapmaz. Çünkü ben daha önce başka bir yere de yaptırmıştım. Ee, ama onlar yapmamışlardı. Ve Engin Bey gerçekten beni çok şaşırtarak her birisine iki tane döşedi ve bu bir ev maliyeti daha demek aşağı yukarı. Yani şunun içerisinde mesela burada iki tane var. Alçıpanları biliyorsunuz. Prefabrik ev yaptırırken bunlar çok önemli. Her zaman bir buraya koyarlar, bir de arkasına koyarlar. Engin Bey iki buraya koydu, iki de bunun arkasına koydu. Yani tam anlatabildim mi bilmiyorum ama iki buraya, iki de bunun arkasına koydu. Şu şekilde. Yani dört tane koydu. Aşağı yukarı bir ev maliyeti fazla yaptı ama buna rağmen e, bir ev parası aldı. Dedim ki abi sen dünyanın en dürüst adamısın. Seni işinde tebrik ediyorum. Devlet boşuna sana iş verip de yaptırtmıyor. Ben de yaptırtarak böyle güzel bir malikane yaptırtarak Engin Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. E, iş bilen yapıya güvenin. Saygılar efendim.